Arkadaşlar herkese hayırlı günler. İkindi ne oldu ama inan ki şöyle bahçeye gelince şöyle biraz bir çekim yapayım dedim. Seviyorum ben böyle çekmeyi. Fıstık. Bu da bizim evin kibar kedisi. Fıstık. Fıstık. Ee, gel. Fıstık. Arkamdan gelmiş. Arkadaşlar bakın burada sarıda patlıcanımız var. Bu patlıcan yerli patlıcan. Bakın. Beyaz yerli patlıcan. Bakın şöyle beyaz beyaz. Tabi bunlar tohuma döndüğü için daha beyaz oldu da. Buna tohum bıraktım. Fıstık. Bu Hatay patlıcanı değil mi? Maşallah. Bu sene belki bir ton su içti. Ama karşılığında beş tane patlıcan vermedi. İçtiği suya yazık. Fasulyelerimiz turşuluk, yemeklik, her şeye uyuyor. Gördüğünüz gibi. Şu fasulyemiz çilli kız. Arkada çok belli olmuyor. Bu siyah kırcalı. Gördüğünüz gibi. Burada yeni döküm fasulyemiz yine var. Yalnız bu e, şeker fasulye. Bu şeker. Öbürü barbunyaydı. Domatesler gördüğünüz gibi artık miadını doldurdu. Bunlar artık sökülecek. Yapacak bir şey yok. Her şey zamanında. Arkadaşlar aslında video çekme sebebim de biraz da şu. Bakın. Biz perşembe günü e, <laughs> bir bakır domatesi serada unutmuşuz. Pembe domates. Maşallah taş gibiler. Hiçbir şey olmamış. Olmaz zaten. Bakın. Bir kova domates serada unutulmuş. Çok uyanık. Aslında kendim uyanık derim ama hiç uyanık değilmişim. Ben yine şüphelendim cuma günü. Çünkü domates satarken bakıyorum pembe az.
Ben sende oldu.
Patron konuştu. Elmayı <laughs>
Ama kabahat sende oldu.
Benim suçum ne? Biz bu domatesi serada unutmuşuz. Bir kova domates var burada.
Ey maşallah.
Taş gibiler. Hiçbir şey olmamış duruyor.
Hı. Bunun ne olsun?
Götürelim. Şöyle bir ilerleyelim. Gidelim. Artık ezberlediğiz bu evi altını otlu yerleri. Maşallah bu sene bu otlar hiç mi hiç arınmadı. Oo, şey. Ahududum dibinden patlamış. İyi, çok güzel.
Onu gitmeli.
<clears throat> Orada kalacak o. Bunlar bili bili.
Olsun mutlu mu?
Evet, arkada yumurtlamış hem. Arkadaşlar üzümleri haline bakın. Kuşlar ne hale çevirmiş gördünüz mü? Bütün delmişler, üzümleri yemişler, yemişler, çürütmüşler. Üzümler üzüm hali bırakmamış. Şöyle içindekilerden öyle bir gireyim bakayım. Horoz, korkuyorum senden. Aa, çok ters bakıyor. Belli olmaz. İşte bunlar hep böyle kuşlar yaralamış, çürütmüş. Mübarekler yiyorsunuz madem ki bir tanesini bitiriyor ondan sonra yiyor ama öyle değil. Bunlara bakın. Heh. Olan üzümleri ziyan etmişler. Bize yemeği bile bırakmayla. Ne bakayım. Kepaze gibi. Dur. Üstünüze basarım. Bakın şu <clears throat> siyah üzümü e, yeni parçalamışlar. Şöyle bakalım. Yeni parçalanmış. Daha az önce yemişler demek ki. Zaten siyahlaşamıyorlar ki. Gördüğünüz gibi her şey düşman var. Horoz. Oo, burası su dolmuş. Ama şimdi dökemem. Şöyle gidelim. Şunda da iki üç tane koymuşlar tek. Bakın her tarafı çürük. Her tarafı çürük. Her tarafı yenik.
Bu üzümleri bu sene satamadım. Şuradan kesecektim aslında. Öyle satacaktım bunları. Benim eşim maşallah. Sanki e, burada üzüm yokmuş gibi. Bu dalların ucundaki üzümleri almış imiş. Üzümle götürecektim. Üzümleri yedi diye götürmedim ben de. Artık seneye inşallah. Hayır, dışarı çıkmak yok. Bunlar çok arsız. Arkadaşlar işte bak. Domatesim. Cuma gün unutulmuş domatesim, pembe domatesim. Herkese hayırlı günler. İnan ki bunun için video çektim. Çünkü halam geldi. Ee, sen domatesi unutmuşsun dedi bana. Ben de dedim ben domates unutmadım. Her tarafı topladım. Ben ağacında toplanmadı, unutuldu babında dedi zannettim ama öyle değilmiş. Meğerse ben toplanmış domatesi unutmuşum serada. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Gününüz hayırlı olsun. Gününüz, geceniz iyi geçsin inşallah. Huzurlu, mutlu, sağlıklı günler herkese.